Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz nasıl hamile kaldım? Aslında normal insanların nasıl hamile kaldığı aşikar, toplum arasında bilinen bir konu. Fakat hiç çocuğun olmaz. İlk ergenlik bitimi, yani regl tarihi itibariyle hiç çocuğun olmaz denen birinin nasıl hamile kaldığı öyküsünü anlatacağım ve bunun bir umut olmasını dileyerek anlatacağım sizlere. on yedi yaşından itibaren gittiğim bütün kontrollerdeki doktorlardan erken yaşta evlenmem gerektiğini ve bir an önce çocuk sahibi olmam gerektiğini, çünkü yumurta rezervimin oldukça az olduğunu ve polikistik over sendromu, yani halk arasında P K O diye bilinen sendromdan dolayı çocuğumun olma ihtimalinin çok düşük olduğunu öğrendim. Erken yaşta evlenme kısmını tamamladım ve uyguladım aslında. Doktorların istediği gibi son derece erken bir yaşta evlendim. Fakat çocuk kısmı aynen onların söylediği gibi gelişti ilk senelerde. İlk evlendiğimiz zamandan beri eşim çok sıklıkla çocuk istediğini dile getirdi ve ben neredeyse Türkiye'de ve İstanbul'daki en ünlü doktorlara gidip tek tek hepsine muayene oldum ve hepsinden aldığım sonuç da önce aşılama yönteminin denenmesi gerektiği ve hemen arkasından da tüp bebek tedavisi olmam gerektiği yönünde. Yani aşılamanın da aslında imkansız bir yöntem olduğu yönündeydi. Ben bu, bu süreç içerisinde hem doktora gitmekten hem bu süreci başlatmış olmaktan çok rahatsızlık duydum ve bence toplumsal bir baskı. O yüzden öncelikle şu an bu süreçte olan kişiler varsa onların umutlu olmasını istiyorum. Çünkü ben normal yollarla iki çocuk sahibi oldum. Bir tanesini maalesef kaybettim ama bir diğeri şu an çok daha sağlıklı ve çok şükür hayatta on bir aylık bildiğiniz gibi. O yüzden öncelikle umudunuzu hiçbir zaman kaybetmemenizi diliyorum. Ben hiçbir şekilde aşılama tedavisine başlamadım. Çünkü bu sürece kendimi hazır hissetmedim. O yüzden de eve gelip eşimle konuştum artık yaklaşık iki buçuk yılın sonunda. Çünkü ben hep hormon takviyesi aldım. Düzenli adet kanaması geçirmek için de bir hormona ihtiyacınız var ve o düzenli olduğu zaman yumurtlayabiliyorsunuz. O yüzden hep hormon kullandım. Yanlış hatırlamıyorsam Tarlusal'di adı. Tabii çok, çok uzun senelerdir hamile olduğum için şey yapamıyorum, hatırlayamıyorum adını ama Tarlusal olması gerekiyor. Her ay onu kullanarak regle oluyordum. Ve bu süreç tabii ki doktorlar için son derece umut kaybettiriciydi. Yani umutlandırmıyordu kimse. Ve en son gittiğim doktordan sonra bana dediler ki sen de hiç aşılama da yapmayalım. Direkt tüp bebek tedavisine gelelim. Benim için iğneler, o tüp bebek tedavisi süreci son derece korkutucu geldi ki şu anda hiç öyle bir durum yok. Birçok arkadaşım var tüp bebek tedavisiyle bebek sahibi olmuş ve son derece kolay. Bu konuda da hiçbir şekilde umudunuzu yitirmeyin ya da hevesiniz kırılmasın. Bu çok son derece artık düzgün ve sağlıklı giden bir süreç. Ve eve geldim, eşime anlattım. Dedim ki ben hani çocuk sahibi olamıyoruz ve olmayı da düşünmüyorum aslında. Benim için bu defter kapandı. Ben gezeceğim, tozacağım, eğleneceğim. Daha yirmi beş yirmi altı yaşındayım vesaire deyip konuyu kapattıktan tam olarak altı ay falan sonra hamile kaldığımı öğrendim. Hatta o kadar geç öğrendim ki ben zaten iki buçuk aylık hamileymişim. O, o arada atlamalar, zıplamalar falan, içmeler, gezmeler falan derken Allah Allah ya bende bir gariplikler falan derken, hatta çok daha ilginç bir şey. O sırada anneanneme bakan çok tatlı bir Zeynep ablamız vardı. Antalya'ya gitmiştim ziyaretine. Bana da baktı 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 böyle.
Ondan sonra dedi ki senin kirpiklerin karışmış, sen hamilesin. Toplum arasında böyle bir şey var. Kirpiklerinize dikkat. Yalnız ipek kirpik sayılmıyor. <laughs> O yüzden normal kirpiklere dikkat. Ve fal bakacağım sana dedi. Fal kapattım. Sen hamilesin falan. Gittim hakikaten test aldım ve pozitif çıktı. İnanamadım yani. Hemen doktora gittik. Doktor dedi ki o kalp atışlarını dinleyebiliriz. Sen yedi haftalık hamilesin. Fakat hem hazırlıksız olduğumuz için hem e, vücut maalesef ilk çocuğa böyle bu tarz reaksiyonlar gösterebiliyormuş. Onunla kendi entegre olmadığı için ve sağlıklı bir gebelik olmadığı için kalbi durdu. Bunu da çok acı bir şekilde öğrendim. E, ve bunu doktorum dedi ki biz bunu ölü doğum yaparak alacağız. Çünkü o zaman ancak rahim temizlenebilir. E, o yüzden aynen bir doğum gibi bayıltılarak bir operasyonla ölü doğum gerçekleşti. Ve sonrasındaki süreçte de doktorum bana şunu söyledi. O zamanki doktorum sevgili doktor Melike Batukan. Buradan çok çok öpücüklerimi iletiyorum kendisine. Normal e, bir jinekolog. Dedi ki aslında polikistik over sendromu normal insanların iki katı kadar daha hızlı hamilelik demek. Çünkü birden çok kistik yapı var ve o yumurtlama sürecinden sonra aslında çok daha hızlı gebe kalabiliyorsunuz. O yüzden lütfen özellikle bu sendromda olanlar, bu sendromdan dolayı kıllanma, kilo vesaire gibi problem yaşayanlar öncelikle o sendromdan kaynaklı sağlık problemlerinizi halledin ve sonrasında işi oluruna bırakın. Çünkü gerçekten oluyor. Yani olmayacak olsa benim olmazdı. Çünkü ben Türkiye'deki hakikaten bütün doktorlara gittim yani tek tek. Ee, ve kafanızdan attığınız zaman hamile kalmamanız diye bir konu söz konusu değil. Ki düşünün bendeki travmayı, böyle bir imkansızlık içerisinde hamile kalıyorsunuz ve sonra bebeğinizi kaybediyorsunuz ve bunu ölü bir şekilde doğuruyorsunuz. Bu gerçekten çok üzücü bir süreçti bizim için. Ama sonra bize dedi ki iki ay sonra emin ol eskisinden daha sağlıklı ve daha hızlı bir gebelik yaşayacaksın. Hakikaten de öyle oldu. Sonrasındaki süreçte ben cesaret edemediğim için ve devamlı çocuğu, yani sanki çocuğu hani böyle çok şey anneler olur ya, devamlı yıkarlar. Mesela içme suyuyla çocuk yıkamak diye bir şey var falan. Onlarmış gibi böyle her hafta ultrasona girmek, ultrasonun en iyisine girmek. Ondan sonra böyle gitsin çocuğun böyle bütün fotoğraflarını, biyometrik fotoğraf gibi fotoğraflarını çeksin falan istediğim için de perinatolog muayenesine gittim. Sevgili Ahmet Cem Batukan'dı benim doktorum. Eğer hani perinatolog ihtiyacınız varsa ve isterseniz mutlaka gitmenizi şiddetle öneririm. Doğrusu neyse onu söyleyen, ne görüyorsa onu ileten son derece dürüst ve yardımsever bir doktordur. Maslak Acıbadem Hastanesi'nde. Benim doğumumu da kendisi gerçekleştirdi. Ve bu süreci, özellikle ilk dokuz haftaya kadar olan süreci son derece zorluklarla, hani her an kaybetme korkusuyla vesaire tamamladım. Ama o perinatoloji muayenesi bir tık daha ileri teknoloji olduğu için hani bana dokuzuncu haftada artık bu gebelik sağlıklı, merak etme hiçbir şey olmayacak dedi. Ama ben kaç gün böyle karnımda aort damarımı onun kalbi zannediyormuşum. Aort damarından ses gelmedi diye kaç doğum gününe gidilmedi, kaç akşam yemeğine gidilmedi, kaç kere adamın beyni yenmedi. Yani neler yaptım. Ama sonuçta bu bir travma. Travma geçirince şey oluyorsunuz yani ister istemez etkiliyor etrafınızdaki o süreçte. Elimden geldiğince sağlıklı bir gebelik geçirmeye çalıştım. Çok merak ettim ne olacağını. Ya kaybedersem diye çok kötü kabuslar gördüm. Hiç uçağa binmedim. Hiç seyahat etmedim. Hiç yatağımdan farklı bir yatakta yatmadım. Hiç sağlıksız bir şey yememeye dikkat ede ede en sonunda bir baktım Burger King'de üç tane falan menü yiyorum. Sonra patlama yaşadım falan böyle.
Değişik bir süreç oldu benim için ama sonuç olarak sağlıkla oğluma kavuştum. Ki sağlıkla kavuştum derken bunun altını özellikle çizmek istiyorum. İki kere kordon dolanması ve bir kere kordon düğümlü bir bebeği normal doğumla dünyaya getirdim. O yüzden ne olursa olsun hamileliğinizde, hamileliğinizin başında size ne denirse densin her zaman olumlu düşünün. Her zaman onun sağlıkla dünyaya geleceğine inanın. Mucizeler demiyorum çünkü bu bir mucize değil. Her sağlık problemi bir çözüm barındırıyor içinde. O yüzden bunun çözümü olacağını düşünerek sakın Allah'ım bizim çocuğumuz olmuyor demeyin. Eğer olmuyor ve eminseniz de derhal tedavi yöntemini deneyin. Çünkü artık her şey çok kolay. Yine bu konuyla ilgili herhangi bir sorunuz, herhangi bir danışacağınız konu veya yönlendireceğiniz bir doktor ihtiyacınız olduğu zaman lütfen videonun altına yorum yazmayı ya da kendi deneyiminizi anlatmayı lütfen unutmayın. Çünkü burada hep sizin gibi insanlar var takip eden. Instagram hesabımız aşağıda. Herkesin umutla beklediği yavrularına kavuşmasını dileyerek bu videoyu kapatıyor. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.